Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özdağ.
Ben Mesut Çevik.
Bu videomuzda Ultron X X X
Erdi, Erdi, bir saniye, bir saniye abi. Telefonun ismini söylemeden önce arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapayım. İnceleyeceğimiz telefonun hani isminden önce nasıl bir şey olduğunu, nereye gideceğini incelemenin görsünler.
Peki.
Şimdi üç tane cevizimiz var.
Ceviz.
Şöyle sileyim.
Şunu da ben alayım bari.
Evet, birazcık değişik bir başlangıç oldu arkadaşlar ama şunu da göstermek istiyorum. Ekranda çizik yok ve çalışmaya devam ediyor telefonumuz.
Dur peki madem öyle başladık. Ben sana başka bir şey göstereyim. Üç tane cevize karşı. Ben de şunları koyayım. Çivi. Bir.
What? <laughs> Ekranda çöküyoruz.
İki. Bunu da çakayım. Üç cevize.
Ha.
Heh, çakamadım.
Evet, ekran tabii doğal olarak kayıyor beton çivisi üstünde. Heh. Tamam, şimdi oldu.
Heh, tam oldu. Şimdi.
Evet arkadaşlar. <laughs> üç tane beton çivisi. Evet Erdi. Şimdi şey yapabiliriz olayı. Anlatabiliriz.
Evet, Ultron X bir ülkemizin yeni telefonlarından.
Evet. Ve özelliği arkadaşlar darbelere karşı dayanıklı bir telefon olması. Tamamen kırılmaz değil ama bayağı bir dayanıyor. Bayağı bir.
Yani güçlendirilmiş bir ekranı var. Metal bir çerçevesi var. Kasanın tamamen metal olmasa bile şasinin e, ana taşıyıcısının çerçeve, e, çerçevenin metal olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu telefon nasıl dayanıklı? Onu söyleyelim bence. Çünkü
Evet, biz üretici açıkçası bunu sorduk. Üretici dediğimizde Türkiye ithalatçısına sorduk. Sonuçta bir marka arkadaşlar. Bunu üreten tabii ki bir firma var. Üstüne kendi markalarını yazıp garantileriyle beraber satıyorlar. Ultron firması yeni tanıştığımız bir firma oldu ve bizle tanışmamız da bu şekilde oldu. Ceviz getirmişlerdi. Ben dedim ki ya memlekette herhalde ceviz yetişiyor ya da bahçeden falan getirdi herhalde falan. Yok dedi, dur göstereyim, çat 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 kırdı. Dedim bu nasıl oluyor ya, ben böyle bir şey görmedim. Blue Crystal ismi verilen bir ekran kullanılıyor dedi. Ben daha öncesinde duymamıştım.
ben de daha önce duymadım. Hatta senden sonra bu telefonu ilk elime aldığımda ekranın güçlü olduğunu görünce bir araştırma ihtiyacı hissettim bilgi sahibi olabilmek için. Ama maalesef internet ortamında da e, konuyla ilgili çok fazla bilgi yok. Çünkü en son ekranın kırılmaması konusunda iddialı açıklamalar yapan firma Motorola'ydı mesela. Onların e, telefonlarında yeni nesil Droid telefonda kullandığı sistem esasında basit. beş katmanlı bir ekran var. Her katman esasında farklı derecede darbeyi absorbe ederek ekranın kırılmasını engelliyor. Esasında kırılmaz demek çok doğru değil ama mümkün olduğu kadar dayanma, dayanıklı olmasını sağlıyordu.
Kırılmaya karşı dayanıklı, evet.
Fakat bunda kullanılan teknolojiyle ilgili orta, internet ortamında net bir bilgi yok ama maliyetler aynen üçü dördü biliyoruz.
Biz Gorilla Glass üçü biliyoruz en son.
Ee, farklı bir teknoloji olduğu açık ama arka planda hani kimyasal olarak ekranın e, içerisinde farklı bir materyal var. Bundan emin değilim. Fakat Üretim esnasında maliyetler konusunda senin elde ettiğin bir takım bilgiler var. En azından Gorilla Glass üçe ve dörde karşı.
Ultron X birin teknik özelliklerine bakalım isterseniz. Sonra da ben fiyatını söyleyeceğim dayanıklı telefonun. MediaTek'in dört çekirdekli, aslında giriş seviyesi telefonlarda gördüğümüz bir işlemcisi mevcut içerisinde.
Evet, altmış beş seksen iki isimli dört çekirdekli bir işlemci bu. E, Cortex A yedi tabanlı, yani otuz iki bit olan bir işlemci ve bir nokta üç gigahertz'de çalışıyor. Performans değerlerine geçeceğiz ama en başında merak edenler için muadil olarak Snapdragon dört yüzü gösterebiliriz. üç aşağı beş yukarı benzer performans seviyesinde.
Evet, kötü değil işlemci olarak. iki gigabayt bellek var mesela. Normalde bir gigabayt bellek görüyorduk hep giriş seviyesinde. iki gigabayt bellek konumlandırılmış. on üç megapiksel arka kamera var. Ve arkadaşlar ön tarafa yerleştirilen sensörlerle nabız ölçebiliyorsunuz. Telefonun içinde bir nabız ölçer bulunmakta. Pedometre falan da yine konumlandırılmış.
Elle kontrol var, gözle kontrol var.
Evet.
Vakti zamanında Samsung'un Galaxy S üç, S dört ile beraber hayatımıza giren pek çok özellik var bu telefonda.
Yazılımsal özelleştirmelerin çoğunu yapmışlar. İşte ekrana çift dokunuyorsunuz. Ekran uyanıyor. Ya da yan tarafı mesela çerçevelerin tasarımıyla ilgili konuşmamız gerekirse tamamen metalden yapılmış. Yine yan çerçeveler de çok sağlam. Darbelere karşı çerçeve de dayanıyor. Çiviyi yine çerçeveyle çakabiliyorsun. İstediğiniz kadar telefonu vurabiliyorsunuz. En fazla bir arka kapak çıkıyor. Onu da geri takıp devam ediyorsun yoluna.
Aynen öyle. Hazır arka kapaktan bahsetmişken kapak çıkıyor ama pili değiştiremiyoruz, onu söyleyelim.
Evet.
Ee, kapak muhtemelen burada değiş tokuş kapaklar ya da akıllı kapak tarzı bir şey takmak isteyenler için ve aynı zamanda tabii ki teknik servisin işini kolaylaştırmak için yapılmış bir unsur.
iki bin iki yüz miliamperlik bir bataryamız var içinde de ayrı.
Aynen. E, pil performansına zaten değiniriz. Bu arada e, şunu da söylemekte fayda var Mesut. Şimdi özellikle yazılım tarafından bahsetmişken evet, yazılım seviyesinde bir takım özelleştirmeler var. Elle kontrol ediyorsun, çift tıklamayla uyandırabiliyorsun vesaire tarzında ama bu telefonun bence tüm bu paket içerisinde en zayıf olduğu yanı işletim sistemi tarafı. Çünkü Android dört dört ile geliyor ve hani yeni bir telefon olduğu için günümüz koşullarında beklentimiz en azından Lollipop'la beraber gelmesiydi. Fakat kutudan çıktıktan itibariyle Android dört dörde sahip.
Evet arkadaşlar, biz bunu da sorduk. Dedik Android dört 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 ile geliyorsunuz. Acaba beş güncellemesi alacak mı diye. Gelmeyecekmiş ama fiyatını söyleyelim. beş yüz doksan dokuz lira başlangıç fiyatıyla yer alacak bir telefonmuş. Biz normalde fiyatı söylemiyoruz ama bu incelemede açıkçası böyle dayanıklı bir telefon. Teknik özellikleri göz önüne aldığımızda beş yüz doksan dokuz lira fiyat bana fena görünmedi gerçekten. beş yüz doksan dokuz lira fiyatı düşünüldüğünde kabul edilebilir. Ama inşallah tabii ki biz kullandığımız süre boyunca bir sorun yaşamadık ciddi bir şekilde ama kronik bir sıkıntı yoktur. Belli bir süreden sonra ortaya çıkıyor bunlarda.
E tabii onu uzun süre kullanmak gerekiyor.
Çünkü yazılım güncellemesi gelmeyecek belli yani.
E, muhtemelen gelmez. Tabii e, arka planda teknik servis sürecinin zaman içerisinde nasıl işleyeceğini bilemiyoruz. Çünkü bazı telefonların bazı sorunları kullanım esnasında ortaya çıkabiliyor. Biz birkaç gündür bakıyoruz, telefonu test ediyoruz ama bir takım kronik problemler orta uzun vadede çıkabilir. E, bunu bekleyip göreceğiz. Zaten alanlar da yorumlarını ve fikirlerini bizimle beraber e, forumlarda paylaşırlar.
Ama beni hayrete düşüren Erdi, inanılmaz bir malzeme kalitesi var. Yani eline aldığında eğer arkasında bildiğimiz dünya markalarından bir tanesi yazsa ortaya telefon koymuşlar, kalitelerini konuşturmuşlar dersin.
Tok bir telefon.
iki buçuk D ekrana sahibiz. yedi yüz yirmi p ekran, iki buçuk D camla kaplanmış.
Hı hı.
İşte bu dayanıklı cam.
Üstündeki çok güzel duruyor. Metal çerçevesi çok sağlam. Şık duruyor. Malzeme kalitesi çok üst düzeyde. Arka kapak yumuşak bir dokuyla kaplanmış. Sadece orada plastik malzemeyi görüyorsunuz. Yıldız logosu var. Yine Ultron yazısı da küçük tutulmuş. Çok da fazla abartmamışlar logo işinde.
Hı hı.
Tadını kaçırmamışlar. Mono bir hoparlörümüz var. Alttaki U S B girişine bakıyorsun. Çevrelemesi, içi, düzeni, her şey muntazam.
Ya telefonu eline, bu arada yüz yetmiş gram da ağırlığı var, onu söyleyelim. Telefonu eline aldığından itibaren o tokluk hissiyatını sana veriyor. Malzeme kalitesi anlamında bu fiyat seviyesindeki bir takım telefonlar gibi o güven sorunu yaratmıyor.
<laughs> Evet.
Onu söylemekte fayda var. Gerçekten de özellikle metal çerçevenin yarattığı hissiyat burada gerçekten e, önemli ve telefon daha da önemlisi Mesut. Tasarım olarak şimdi eline aldığın zaman özellikle üst ve alt çerçevenin dizaynını dikkate aldığımızda Huawei'in bu Ascend Mate serisinde çok benzeyen bir yapısının olduğunu görmekteyiz. Yani bence kendi fiyat segmentinde görünüm olarak, görünümden bahsediyorum, en şık görünen, göze en hoş gelen telefonlardan bir tanesi.
Evet.
Üstüne üstlük bu görünüm elde tutuş hissiyatı anlamında yüksek kalite e, izlenimiyle, o geri bildirimle birleşince ortaya gerçekten güzel bir sonuç çıkıyor.
Açık söylemek gerekirse arkadaşlar, telefon malzeme kalitesi ve şu sağlamlık olayıyla benim inanılmaz dikkatimi çekti. Ve sosyal medyada yaptığımız paylaşımlarda gördüğümüz kadarıyla da insanlar dayanıklı telefonlara inanılmaz bir özen gösteriyorlar. Hani suya toza karşı dayanıklı bir trendti ama bence darbelere karşı dayanıklı yeni bir trend olacak gibi görünüyor. Eğer Samsung mesela yeni çıkartacağı tepe modelde böyle bir dayanıklılık seviyesi sunsa bu apayrı bir dünya.
E tabii şimdi insanların e, düştüğü zaman kırılmayan, ekrana dayanıklı olan,
Zor kırılan, şimdi yani buna kırılmayan demek çok büyük hata olur.
tabii aynen.
Zorlarsanız kırarsınız.
Kırılmayacak malzemeyi de bugün
Yani evet. Yani ben vuruyorum, bir şey yok. Yani köşesine vuruyorum ekranın, yine bir şey yok ama belki de siz vuracaksınız, bir şey olacak.
dur o zaman bir kere de ben vurayım.
Anlatabiliyor muyum? O şans işi biraz.
Ya çünkü e, ekran konusu şöyle önemli. Bugün pek çoğumuz her markanın her telefonu kullandık, kullanıyoruz ya da test ediyoruz. Düştüğü anda ekran patlarsa etrafından duyumlarım, serviste gidenlerin işte karşısına çıkan maliyet genelde dört yüz beş yüz liradan aşağı almıyor. Dolayısıyla yani bin liralık telefonu beş yüz liraya ekrana vermek yerine pek çok kişi gidip yeni bir telefon alma e, kararını veriyorlar ister istemez.
Evet, telefon ne fiyatta olursa olsun yani.
Ama işte ekran kırılmaya karşı dayanıklı olunca en azından bu konudaki endişelerin bir nebze de olsa e, geriye gitmiş oluyor. Bu da yine önemli detaylardan bir tanesi bence. Şimdi peki altı yüz liraya satılacak bu telefon kullanım deneyimi anlamında ve genel performans anlamında neler sunuyor? Biraz da bundan bahsetmek lazım. İşletim sisteminde biz kullanım esnasında hani herhangi bir yavaşlama ya da arayüzde herhangi bir donanıma bağlı ekstra yüklenmelerdeki bir sıkıntı yaratacak durumla açıkçası çok karşılaşmadık.
Evet, tema destekli özelleştirilmiş bir arayüzümüz var. Arayüz birçok yerden esinti taşıyor. Ayarlar menüsü mesela oldukça enteresan. Her türlü fonksiyonu ulaşabilmeniz için menülere ayrılmış durumda. Bir tek hani bu telefonda şunu söyleyebilirim. Eğer Android beş bir olsaydı bu telefon sıfır eksik oluyordu.
Hı hı.
Git marketten al.
altıyı falan bekleme. Zaten beş bir olabildiğince güncel bir işletim sistemi ama fiyatı düşürüldüğünde Android dört dörtte de kullanılabilecek. Böyle özellikle ağır işlerde çalışan, mesela benim dayım gemici, onun yegane yanında taşıması gereken cihazlardan bir tanesi olmuş.
Hı hı. Ya şimdi şu, bu telefonlar şu şekilde değerlendirilebilir. Bugün senin hani daha bilindik markaların daha yüksek performanslı bir cihazın vardır. Ama aynı zamanda şirket hattı için bir telefon arıyorsundur. Düştüğü zaman hani soru işareti yaşamayacağım, bir şeyler endişe, bir takım şeylerin endişesini yaşamayacağın telefonlar.
Evet, bir şey olmasın etmesin.
Orada devreye girebilecek cihazlardan bir tanesi. Benim test sürecimde dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi bazı sensörleri ya da o sensörleri kullanan bazı standart uygulamaları o ideal kalibrasyon ayarına sahip değil. Mesela neden bahsediyorum? Pedometreden, yani adım sayardan bahsediyorum. Şöyle sallamaya başladığında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye atmaya başlıyor. Bunlar belki ileriye dönük olarak toparlanabilir. Ee, bunun dışında genel olarak ya da farklı uygulamalar kullanılabilir ama olumlu yönden bakacak olursak eğer hani şu elle sayfalar arasında geçmeler, elle menüleri kontrol etmeler hani o hakikaten daha yüksek fiyat segmentindeki bir takım telefonlar kadar da efektif çalışıyor.
Ya da farklı uygulamalar kullanılabilir.
Bunu da söylemek lazım.
Evet, şimdi microSD kartla hafızayı arttırabiliyoruz. on altı gigabayt dahili hafızaya sahip olması da önemli. Çünkü biz daha pahalıya satılıp içerisinde sekiz gigabayt dahili hafıza olan ya da bazen dört gigabayt dahili hafızayla gelen telefonlar gördük. Bu telefonlar kesinlikle kullanılamıyor arkadaşlar. Bir yerden sonra gerçekten çileden çıkartan depolama sorunuyla karşılaşabiliyorsunuz. Minimum on altı, gönül ister tabii otuz iki ama bu fiyat segmentinde minimum on altı sunuluyor olması önemli bir detay. Tek simle çalışıyor. Merak edenler olabilir. Bunu da belirtelim. Çift sim kart seçeneği sunulmamış.
Evet, bunun dışında tabii ki önem arz eden, evet, önem arz eden konulardan bir tanesi kamera performansı.
Fotoğraf kalitesini merak edecekler.
Şimdi en başta zaten söyledik, ön kameranın da bir e, kendine ait bir flaşı var. Bu flash çok güçlü, çok canlı bir flash olmasa bile ışığın olmadığı ortamlarda, çok karanlık ortamlarda kurtarmaya yetecek performansı da sunuyor. Bunu e, söylemekte fayda var. Kameranın arayüzü anlamında bakacak olursak eğer Mesut, kameranın arayüzünün çok aman aman bir yenilik değil, standarda yakın bir arayüz olduğunu görmekteyiz. Ee, hem ön kamera hem de arka kamera performansı ki sen de çektin, ben de fotoğraflar çektim. Bu fiyat segment için kabul edilebilir yakın performans sunuyor. Bunu söylemekte fayda var açıkçası.
Evet öyle. Genel olarak telefonla ilgili görüşlerde müzik kalitesi de bizim için ayrı önem taşıyor. Bu fiyat segmentinden beklenecek kalitede bir müzik sunuyor. Kutu içeriğinden iPhone'un birebir aynı kulaklıkları çıkmakta. Tabii kalite, evet kutusu bile aynı.
Kulaklığın kutusu bile aynı.
Tasarım olarak aynılar. Kalite olarak açıkçası yakalıyor mu derseniz birkaç tık altında kalıyor bas performansı özellikle ama şunu söyleyeyim, kullanılmayacak kulaklıklarda değil. Hatta iPhone olan birine hediye etsen al kardeşim kullan diye seve seve de kullanır herhalde. Çok fark edemiyorsun.
Aynen. Üzerindeki ama hoparlör o kadar değil. Hoparlör çok e, ses çıkış gücü olarak, yani sesin seviyesi olarak yüksek olsa bile e, sesin kalitesi cılız kalıyor, zayıf kalıyor.
Evet. Cılız. Arkaya bakıyor zaten.
Ve tizler çok yoğun. Belli bir yerden sonra sesi sonuna kadar açtığında özellikle oyunlarda seni çok ciddi rahatsız etmeye başlıyor. Dolayısıyla orada kulak, kulaklık kullanmak belki daha iyi olabilir. Hazır oyunlardan bahsetmişken oyunlar nasıl çalışıyor diye biraz da belki yorumlamak gerekiyor. Şimdi e, MediaTek altmış beş seksen ikinin içerisinde tek çekirdekli Mali dört yüz grafik birimi var. yedi yüz yirmi p ekran çözünürlüğünde olsa bile yani hani Oyunları oynuyorsun ama bir yavaşlık olduğunu Mesut hissediyorsun.
Evet.
Yani hani bir tık, yani belki Mali dört yüzün M P ikisi olsaydı daha da rahatlatabilirdi.
Daha iyi olurdu.
Bu ne anlama geliyor? Mesela grafik yoğun test edebilmek için ben hem Real Racing üç oynadım, hem de Modern Combat beş oynadım. Real Racing üçte kısmen kabul edilebilir deneyime yaklaşıyor ama mesela Modern Combat beşte cihazın yavaş çalıştığını daha fazla bel-, e, hissedebiliyorsun. Bu tür grafik yoğun oyunlar denenebilir, kullanılabilir ama bu telefonu alacak kullanıcılar hani anlık eğlence için o casual games dediğimiz Spider-Man Unlimited ya da işte Temple Run gibi oyunlardan daha fazla istifade ederler gibi geliyor. Çünkü onlar daha keyifli. Diğer oyunlarsa o yavaşlama hissiyatını yaşamaya başladığından itibaren o keyif katsayısını biraz, e, kaybetmeye başlıyor.
Son olarak yorumum şu şekilde olacak arkadaşlar. Fiyatının telefonu olmuş, fazlasıyla fiyatını karşılayan bir telefon olmuş. Gerçekten eğer şu sıralar uygun fiyatlı dayanıklı bir telefon düşünüyorsanız yakınlarınıza veya kendinize alabileceğiniz bir cihaz. Ama dediğimiz gibi yazılım güncellemesi kısmında dikkatli olmak lazım. Alanların yorumlarını okumanızda, uzun süre deneyimlemiş insanlardan bilgi almanızda yarar var. Biz kullanım süremiz boyunca bir sıkıntı yaşamadık. Pili bizi bir gün boyunca çok rahat bir şekilde idare etti. Zaten işletim sistemi ve ekranı düşünüldüğünde aksini düşünmek de pek doğru olmaz. iki bin iki yüz miliamper batarya bu telefona fazlasıyla yetiyor açıkçası. Ama ileride kronik bir sıkıntı yaşanırsa burada yazılım güncellemesi ne olacak? Açıkçası firmanın da bir açıklama yapmasında yarar var. Şunu söyleyeyim, malzeme kalitesi o kadar üst düzeyde ki net söylüyorum bunu. İnşallah siz de gidip deneme fırsatı bulursunuz. Arkasına Sony, H T C veya Samsung yazsaydı bu telefonun üstünde, Snapdragon sekiz yüz sekiz ile ve daha iyi bir kamerayla sunulsaydı bir Allah'ın kulu da çıkıp da şey demezdi. Kötü telefon olmuş demezdi. Eline aldığı anda gerçekten üst düzey kaliteyi sunan mükemmel üst seviye bir telefon kullanıyorum diye düşünebilir derdi.
Evet, tipi de güzel. Tasarım olarak da çok sırıtan bir telefon değil.
Evet. Belki de Z beş Compact kasası böyle olsaydı daha çok şey yapardık yani.
Aynen öyle. Artık zaman içerisinde sonucunda ülkemiz piyasasında bu telefon yavaş yavaş raflardaki yerini almaya başlayacak.
Memnun kalırdık.
Kullanıcılar alacaklar, deneyecekler. Alanlar fikirlerini paylaşacaklar. Çünkü bazen şey öngöremiyorsun. Telefonu adam getiriyor, işin ticaretini yapıyor ama sonrasında ne kadar sahiplendi? Bunlar önemli unsurlar.
Evet, bu yüzden bizim firmalara önerimiz, eğer marka olmak istiyorlarsa özellikle teknik servis kısmında sahip çıkmaları, kronik bir sıkıntıdan dolayı şikayetçi olan bir kullanıcı varsa ve yazılım güncellemesi sunamayacaklarsa da orada artık o kullanıcı ellerinden gelen desteği verip eğer sorun giderilemeyecek ve o kişi için de kritikse belki geri iade bile almaları ileride marka açısından oldukça önemli atılımlardan bir tanesi olur.
Sattığın telefona sahip çık. Yani hani bir hani ifade var ya, vurkaç yapma, yapmamak lazım. Marka olmak için bunu sattıktan sonra satış sonrası hizmetini vermen gerekiyor ki kullanıcılar seni alışsınlar, seni sevsinler ve ileride güncellemek isterse daha başka modellere de geçmek isterler.
Evet.
Yoksa hani gelirsin belli bir müşteri kitlesi yakalarsın ama daha sonrasında eğer sahip çıkmazsan silinip gidersin.
Evet. Yalnız arkadaşlar şu da var. Bakın, bu malzeme kalitesini büyük ihtimalle marketlerde deneyemeyeceksiniz. Çünkü sadece online marketlerde yer alacakmış bu fiyatından dolayı. Büyük marketlere girdiklerinde kar payı marjı istediği için o marketler birazcık daha fiyat artacağını söylediler bize. Ve o riske girmemek için de beş yüz doksan dokuz diye tutturmak için sadece şu anda internette yer alacağız dediler. Bu yüzden deneyimleme şansınız olmayacak ama deneyimlediğinizde şunu göreceksiniz bir arkadaşınızda veya belki de ofise bir tane isteriz. Ofise gelip deneyimleme şansları olur kullanıcılarımızın.
Şimdi yerli malı üretiyoruz. Yerli malı söylüyoruz. Bunun iki katından daha fazla fiyata biliyorsun bir telefon satılıyor. Yani şunun kalitesini onun kalitesini yan yana koyuyorum.
Hı hı.
Gerçekten orada yenmesi gereken o kadar fazla ekmek var ki yapılması gereken. Sadece oradaki mühendisler şunu alıp ellerine bir baksalar tasarım, masarım, malzeme kalitesi nereye gidiyor geri görürler. Gerçekten işimiz çok zor bu alanda. Çinliler şunu o fiyata satabiliyorlarsa, sattırabiliyorlarsa Türkiye'de onca vergiye rağmen. Yani <laughs> kaça üretiyorlar kim bilir yani.
Yani Çin bir de yeni bir yasal düzenleme yaptı. iki bin on altıdan itibaren çiftler ikinci çocuk sahibi de olabilecekler. Nüfus iyice artacak. İnsan gücü ne maliyetler, yani orada uzun bir süre boyunca maliyet anlamında yine rekabetçi olmayı sürdürürler gibime geliyor.
Daha da artacak, evet. iki bin on beşte birçok telefon inceledik. Çok tepe modeller geldi gitti. Snapdragon sekiz yüz ondan dolayı ısınanlar oldu. Samsung ürettiği işlemciyle bizi şaşırttı. Apple deseniz bambaşka bir yere gitti. üç D Touch dedi. Telefonlarına farklı özellikler sunma yarışı içine girdi. Bazı telefonlar geldi ki kameraları dedik ki artık olmuş, kompakt makinelerin tamamen sonu geldi diye konuştuk ama fiyat segmenti düşünüldüğünde giriş seviyesinde böylesi dayanıklı, böylesi üst düzey malzeme kalitesine sahip bir telefon da bizi şaşırtmayı başardı. Giriş seviyesinde demek ki farklı yaratmak için yine orada da bir şeyler var kullanıcıya sunabileceğiniz. Bu telefonlar da onlardan bir tanesi olmuş. Umarım bir yerlerde deneme fırsatınız olur. En azından malzeme kalitesini görmenizi ben çok istiyorum açıkçası.
Şöyle getir vurayım birkaç tane madem.
Evet. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.